AK Parti sözcüsü Ömer Çelik dün bir açıklama yaptı ve dedi ki herhangi bir tedavi onaylanırsa Cumhurbaşkanımızın açık talimatıdır. O çocuklara da bu tedaviye erişmeleri sağlanacaktır. Bu önemli bir söz. Bekleyeceğiz. Ama bu arada şöyle bir mesele var. SMA'lı yavrularımız için vakit daralıyor daima. Bu hastalığın önlenmesi için de sonrasında tedavisi için de bütün bu yaptığımız haberlerden benim kafamda kalan hep geç kalıyoruz. Yazık çocuklara.
Oğlumun nefes alması için, bir an önce sağlığına kavuşması için herkesin desteğine ihtiyacımız var.
Sahip çıkılmayan tek bir çocuğumuz yoktur. Bundan sonra da herhangi bir tedavi onaylanırsa Cumhurbaşkanımızın açık talimatıdır. O çocuklara da bu tedaviye erişmeleri konusunda her türlü imkan sağlanacaktır.
Benim evladıma bakanlık uygun görmüştür. Muhammed Yiğit Tezcan'a gen tedavisini uygun görmüştür.
AK Parti sözcüsü Ömer Çelik, gen tedavisi onaylanırsa imkan sağlanacak dedi. Ancak yurt dışında onaylı olan o tedavi için Türkiye'de de önemli bir karar verildi aslında. Bu da belgesi. SMA hastası Muhammed Yiğit'in babasının verdiği hukuk mücadelesinin sonucunda Sağlık Bakanlığı yazdı bu yazıyı.
Ankara 11. İdare Mahkemesi'nin kararı gereği ilgili etkin maddeli ilacın kullanımı uygun görülmüştür.
Sayın yetkililerimizin, sayın devlet büyüklerimizin sözlerini yere düşürmeyeceğine inanıyorum.
Yiğit için tüm şartlar tamamlandı mı mahkeme kararıyla?
Şu an bakanlık, Sağlık Bakanlığı benim evladıma uygun görmüştür.
Yurt dışında 2,5 milyon dolara mal olan tedavi için mücadele veren Fikri Tezcan yargı yoluyla ilacı yurt dışı listesine aldırmayı başardı. Yani Türkiye'ye daha ucuz getirilip uygulanabilecek. Ancak fiyat hala çok yüksek. Aileler o yüzden kampanyalar düzenliyor. İşte o kampanyalara Sağlık Bakanlığı net bir mesafe koydu. AK Parti sözcüsü Ömer Çelik ise tedavinin onaylandığı takdirde SGK kapsamına alınacağının sinyalini verdi.
Gen tedavisi adı altında ortaya atılan yöntemin bilimsel olarak işe yaradığını gösteren şimdilik somut hiçbir veri bulunmamaktadır.
Bu ilacın faz 3 çalışmaları tamamlanmıştır ve o bahsedilen deney süreci bundan 5 sene önce başladı ve tamamlandı.
Kas Hastalıkları Derneği'ne göre somut deliller var ilacın işe yaradığına dair. Ailelerin bu kadar ısrarcı olmasının sebebi de aslında başka alternatiflerinin olmayışı. SMA hastalığının tedavisinde kullanılan 3 ilaç var. Bunlardan biri yine ailelerin eylemleri sonucu SGK'nın karşıladığı ilaç. Ancak kriterleri çok sıkı.
Kriterlere takılan hastalarımız maalesef tedavi sürecinden elenmiş oluyor.
Adana Seyhan'da yaşayan SMA tip 1 hastası 3 yaşındaki Ecrin Gelen de o kriterlere takıldı. Sağlık Bakanlığı tarafından tedavisi ücretsiz karşılanırken onun da önüne engeller çıktı.
Sayın Fahrettin Koca'nın açıklamalarını dinledik. SMA hastaları bütün çocuklarının tedavileri devlet tarafından karşılanıyor deniliyor.
Peki o zaman benim çocuğumun neden tedavisi kesildi? Neden benim çocuğum ilacını alamıyor? Bunu sormak istiyorum.